Evet, şu anda neredeyiz? D100 Karayolu, Varnalı Caddesi. Yani daha doğrusu Silivrilerin en iyi tabirle anlayacağı şekilde eski Hayat Hastanesi'nin eski sanayi bölgesinin D100 Karayolu'na bitişik olan komşu noktasındayız. Buraya niye geldik diyecek olursa şu anda görüyorsunuz trafik akışını. Daha önce geçmiş dönem belediye başkanı Volkan Yılmaz tarafından viyadük çalışması yapıldı. Viyadük çalışmasından bu noktaya araçlar o kadar hızlı geliyorlar ki burada bir üst geçit maalesef yok. Ve şu anda yol kenarlarında karşıdan karşıya geçmeye çalışan vatandaşları görebiliyoruz. Şu anda kameralarınıza yansıyordur. Bir vatandaşımız orada şehir merkezine geçmek için bekliyor. Burada tehlike çok büyük. Burada bir gün birinin ölmesi mi gerekiyor? Yani yetkililere seslenmek istiyorum. Bir gün burada Allah korusun sizin bir yakınınız öldüğü zaman mı bu sıcaklarda o buz gibi klimaların altındaki ofislerinizden çıkıp buraya geleceksiniz? Yoksa buz gibi klimalı bir aracınızla bir masum vatandaşın canına son verdiğinizde mi buraya geleceksiniz? Ben de kamuoyu da bunu son derece merak ediyor. Buradan özellikle iktidar muhalif, yetkili yetkisiz, muhtarından meclis üyesine, belediye başkanına, ilçe başkanlarına seslenmek istiyorum. Gelin burada bir facia yaşanmadan, ki daha önce yaşanmış örnekleri var, bir dahaki facialara izin vermemek için gelin buraya bir el atın. Bakın buraya bir üst geçit gerekiyor. İnsanların en yoğun kullandığı, yani E5 karayolundan karşı karşıya geçmelerinin en çok zaruri noktasındayız. Neredeyiz? Varnalı Caddesi'nin oradayız. Eski sanayi, şehir merkezi buradan birleşiyor yaya olarak. Ama tabii ki araç yolundan yayalar geçerek bu ihtiyaçlarını gideriyorlar. Şimdi dediğim gibi bütün siyasilere seslendim ve yeni mahallenin yeni muhtarına da seslenmek istiyorum. Muhtar beyefendiye de seslenmek istiyorum. Lütfen siz de yeni mahalleli vatandaşlarınızın bu ihtiyacını sosyal medyanızdan duyurun ki ben göremiyorum. Kamuoyuna duyurun. Bir şeyler yapın. Bu sıcakta ben buraya geldim. Sizler de birazcık keyfinizden ödün verin diyorum. Evet. Yani bir gün burada siz birinin anasının, babasının, kardeşinin canına son vermeden birileri de Allah korusun sizin annenizin, babanızın, evladınızın canına kastetmeden bir an önce buraya el atın. Buraya bir üst geçit şart. Buradan tekrar sesleniyorum. Buraya bir üst geçit şart. Aksi takdirde ertesi gün gelip burada ne kendiniz ne de başkaları için rica ediyorum, timsah gözyaşları dökmeyin diyorum. İşte manzara bu.